Bayram tatilini unutulmaz kılmak istiyorsan rotanı mutlaka Ordu'ya çevir. Gezine Ordu merkezden başlayabilirsin. Teleferikle Boztepe'ye çıkıp bir bardak çay eşliğinde Ordu manzarasını izlemek gibisi yok. Bu şehirde gün çayla başlar, manzarayla bütünleşir. Sonra istikamet. Perşembe, Hoynat Adası'nın karşısında eşsiz bir kare yakalayıp Karadeniz'in güzelliğini fotoğraf karelerine taşıyabilirsin. Fatsa'da yer alan Gaga Gölü'nün büyüleyici atmosferini soluduktan sonra Çerkezler Tepesi'nde doğayla iç içe bir piknik seni bekliyor. Ünye'ye geldiğinde Çamlık'ta denizin tadını çıkar. Ardından Asarkaya Kent Ormanı'nda sevdiklerinle mangal keyfi yapmayı unutma. Ordu'nun saklı cennetlerinden biri de Çaybaşı'ndaki İpek Yolu şelaleleri. Burada zaman durur, sadece doğanın sesi kalır. Kumru'da Pösküden Şelalesi'ni ziyaret ettikten sonra Ericek Yaylası'na uğrayıp baş ağrısı suyu ve guatr suyu olarak bilinen şifalı sulardan içebilirsin. Korgan'a yolun düşerse doğal maden suyu, acı suyu tattıktan sonra Korgan Yaylası'nda temiz havayı içine çek. Ardından Çiseli Şelalesi karşısında büyülenmeye hazır ol. Aybastı'daki Perşembe Yaylası ise rüyaların gerçeğe dönüştüğü yerdir. Her adımda kendini bir masalın içinde hissedeceksin. Bulutlara dokunmak istersen Çatalpınar'daki Akkaya Kalesi seni bekliyor. Oradan Çamaş Kanyonu'na geçip devasa vadiyi görmek de gününe ayrı bir renk katacak. Son olarak Gölköy Ulugöl'e uğra. Ormanın kalbinde gizlenmiş bir çiçek gibi seni bekleyen bu göl, doğayla yeniden bağ kurmanı sağlayacak. Kısacası Ordu'da bayram her anıyla dolu dolu geçer. Her köşesinde ayrı bir güzellik, her ilçesinde ayrı bir huzur var. Valizini hazırla, Ordu seni bekliyor.